Alo Derya.
Efendim abla?
Dönüş yanında mı?
Hı hı, yanımda.
Tamam. Babamın bir eski bir ayakkabısını getirebilir mi bugün bir ara bana?
Anlamadım. Ne yapacaksın sen babamın eski ayakkabısını?
Lazım işte.
İyi tamam. Şimdi mi getirsin?
Benim onda yedek anahtarım var. Ben şimdi işe gidiyorum. Bir ara bugün bana bırakır.
Tamam abla. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Serdar?
Ablam ne diyor?
Babamın eski ayakkabısını getirmeni istiyor.
Eski ayakkabı ne yapacakmış ya?
Bilmiyorum, anahtarı varmış sende. Kahvaltıdan sonra bırakırsın.
İyi peki.
Kızlar,
Merhaba.
geciktiniz.
Annemlere kahvaltı hazırladık da.
Biz kahvaltıya gidecektik zaten.
Gideceğiz zaten. Doğru düzgün bir şey yemedik zaten. Açlıktan ölüyoruz.
İyi atlayın hadi gidelim o zaman.
Hadi kimse görmeden binelim.
Derya, siz gidin kahvaltıya, beraber baş başa yapın güzelce kahvaltınızı. Ben gelmeyeyim hiç.
Ya oyun bozanlık yapma ama.
Ama ben şimdi sizin moralinizi de bozacağım. Gelmeyeyim hiç.
Allah Allah, niye bizim moralimizi bozasın ki sen?
Doktor bey yüzünden.
Gördüm onu, sen de gel dedim ama yok dedi, çıktı gitti.
Neyse, siz gidin hadi kahvaltınıza. Derya, annemden önce gel eve ne olur. Hadi görüşürüz. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol canım. Ya bunlar doktorla kavga mı ettiler yine? Ya bana selam verdi de dönüşün suratına bakmadı.
Kavga etseler iyi. Böylesi daha üzücü Mustafa.
Ama bence doktor haklı, kimse kusura bakmasın.
Haklı da, Dönüş de haklı ama. Mustafa, sen bir konuşsan bir araya getirsek.
Ama ben onu bir kere yaptım. Kendisinden biraz fırça yedim, bir daha hayatta yapmam, kusura bakma.
İyi tamam, ablama söylerim ben de.
Serdar?
Türkan abla çağırmıştı da beni.
Ha, o evde yok, iştedir.
Sigortası değişecekmiş herhalde.
Akşam gel istersen.
Akşam gelemem. Ders çalışmam gerekiyor. Bir takıp çıkayım hemen.
Peki buyur geç.
Küçük ama şirin bir ev.
Öyle. Ablam burayı güzelleştirir. Çiçekler, saksılar ekler. Güzel olur.
Sigorta ne tarafta? Ben halledeyim şunu.
Sen hemen dönecek misin?
Nereye?
Okula, İzmir'e.
Evet. Yani uzun bir sürede gelmeyi düşünmüyorum. Yaz tatiline kadar orada kalıp derslerime yoğunlaşacağım. Sonra da babamın yanına yurt dışına gider gezerim biraz.
Tabii. En güzeli. Zaten niye gelesin ki buraya?
Sigortayı gösterecektim. Ben şunu bir halledip gideyim.
Şurada.
Bir sandalye getirir misin bana?
Bir ışıkları açar mısın? Heh, tamamdır. Çalışıyor.
Eline sağlık. Üç kafadarın musluk tamirine benzemedi neyse ki.
Ya bozuk başka bir şey varsa bakabilirim. Yani elimden gelirse yaparım. Hem Türkan ablaya da kolaylık olmuş olur.
Yani bence bu evin komple bir elden geçmesi lazım.
E göster işte, bakayım bir.
Ha yok, o manada değil. Malum ev biraz eski.
İyi tamam. Yapacak başka bir şey kalmadı. Çıkıyorum ben. Türkan ablaya çok selam söylersin. Üzgün görünüyorsun.
Çok. Çok üzgünüm.
Bir daha buraya gelmeyeceğim için mi?
Evet. Hem o hem de
Pişman mısın?
çok pişmanım Serdar. Ben duygularıma esir oldum. Yani kırıp döktüğümü göremeyecek kadar kör oldum. Bir tarafı kırmayayım derken
Diğer tarafı yıkıp geçiyorsun.
bir boşlukta gibiyim. Senden bu kadar uzak kalmaya da dayanamıyorum. Açık yara gibi dolaşıyorum. Hava aldıkça sızlıyorum.
Benim neler hissettiğimi düşün bir de. Kendini affettirmek için planın var mı?
Affetmeyeceksin değil mi beni?
Denemeden bilemezsin.
Affet demem yetmeyecek ama biliyorum.
Yetmeyecek tabii ki. O yüzden soruyorum ya zaten. Bir planın var mı diye.
Yok ama yaparım ne gerekirse, bulurum bir şey.
Ben bir liste hazırlayacağım. Şöyle 10 maddelik. 15 de olabilir. Eğer o maddeleri yerine getirirsen seni affetmeyi düşünebilirim belki. Hatta yaz tatilini yurt dışında değil de burada geçirebilirim. Beni seven, özleyen bir kalp olduğunu düşünebilirim.
Tamam. Ne dersen, ne istersen ben varım.
Yani bence bu kadar büyük konuşma. Neyse. Görüşürüz o zaman.
Liste?
İzin ver de bir üzerine çalışıp düşüneyim, değil mi?
Ne oldu şimdi?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.